Merhaba. Bugün dijital çağda çocukları bekleyen en büyük tehlikelerden biri olan siber zorbalığı konuşacağız. Bu konu sadece çevrim içi mesajlarla sınırlı değil, çocukların ruh sağlığını doğrudan etkileyen bir problem.
Siber zorbalık, bir çocuğun sosyal medya, mesajlaşma uygulamaları, oyun platformları veya e-posta üzerinden tehdit edilmesi, aşağılanması, dışlanması ya da küçük düşürülmesidir. Ne yazık ki bu durum çoğu zaman yetişkinlerin fark edemeyeceği şekilde yaşanır.
Çocuklarda şu değişiklikler varsa dikkatli olmak gerekir. Ani ruh hali değişiklikleri, odasına kapanma, okul başarısında düşüş, aşırı telefon, ekran kullanımı ya da tam tersi ekranı reddetme. Bu belirtiler dijital dünyada yaşadığı olumsuzlukların bir sinyali olabilir.
Peki ebeveynler neler yapmalıdır? Öncelikle çocuğunuzla açık ve yargılamayan bir iletişim kurun. Çocuğunuza internette neler yaptığını sohbet eder tarzda sorun. Sorgular biçimde yaklaşmaktan kaçının. Ekran süresini değil, ekran içeriğini kontrol edin. Çocuğunuza gizliliğin önemini öğretin. Gerçek ad, adres, okul bilgisi gibi kişisel verileri paylaşmaması gerektiğini anlatın ve en önemlisi çocuğunuz size güvendiğini hissetsin.
Çocuğunuzun siber zorbalığa maruz kaldığını düşünüyorsanız, mesajların ekran görüntüsünü alın. Zorbayı engelleyin veya ilgili platforma bildirin. Okul yönetimiyle iletişime geçin. Gerekirse bir uzmandan psikolojik destek alın. Siber zorbalık ciddiye alınması gereken bir konudur. Göz ardı etmeyin.
Çocuklar dijital dünyada yalnız bırakılmamalıdır. Çocuklar siber zorbalıkla tek başına başa çıkamazlar. Onların yanında olmak en büyük koruma kalkanıdır. Unutmayın, bir tıkla başlayan zorbalık bir hayatı derinden etkileyebilir. Dijital dünyada çocukları yalnız bırakmayın.
Onların en güçlü güvenlik duvarı sizsiniz.